Hostes hanım, hostes hanım. Bize iki çay bir kahve lütfen.
Asya'da kendini hammal tut. Odun, odun, gıcık, saça dik, apaçi. Bebeğim ya. Yemin ediyorum. Sarhoş gibiyim ya. Yorgunluktan ama ya öldürdü beni bu şirket ya bu hafta ya. Git gel git gel git gel git gel git gel git git gel. Ama konuşamıyorum bile. Hadi sen götür çayı lütfen. Ne olur ne olur kuzum lütfen.
Ha- hayır canım, benim de halim yok, sen götür ya.
Ya sen şimdi al. Al al. Kalk. Adam gibi dur. Sana vururken bile düşüyorum, o kadar halim yok. Şunlarla bile ilgilenemiyorum. Ama sen büyük riyakar, namkör, yalancı, yalancının en önde gideni. Senin gözünden belli samimiyetsizliğin. Tipe bak! İnsan olan götürür be, ne var götürsen? Elin ayağın yok mu? İnsan değil misin sen? Ah!
Bir dakika ya, bir dakika. Benim de elim ayağım tutmuyor. Her yerim et kesiyor oldu. Kur'an çarpsın ya.
Yalancı! Bu sefer düşmedim, niye tutundum? Koltuktan güç aldım, desteğim var.
Ne yapıyorsun yolcuların içinde?
Kes be! Onlar benim yolcularım, canlarım, ciğerlerim. Ha? Ah! Aman yarabbi. Türkan Şoray kirpikli adam.
Müsaade ederseniz size yardım etmek isterdim.
Sebep?
Çok yorgun gözüküyorsunuz. Lütfen size yardım etmek istiyorum.
Ah, çok teşekkür ederim ama bu nazik teklifi kibarca reddetmek durumundayım. Çünkü bu benim işim. Anlatabiliyor muyum? Teşekkür ederim Şey Bey.
Ah, ben muhteşem. Muhteşem bin yıl.
Ha.
İş adamıyım.
Oo. Ha. Ne kadar muhteşem bir adınız var Muhteşem Bey. Ben de Jülide. Jülide Mermercin. Ah, ev kadınıyım demek isterdim ama <laughs> değilim.
Ben çalışan kadınlara bayılırım.
Maşallah git çalış biraz. Bunlar böyle çalışmıyorlar, boşa maaş alıyorlar. Nerede kalmıştık? Ee, ben de gidip işlerimi halledeyim. Ah, heyecandan yerimde duramayacak durumdayım.
Elinizi bırakmamı ister miydiniz?
Niye? Elim mi terledi?
Bilakis o terleyen sizin eliniz değil, benim elim.
Aa, bir daha söyle.
Hostes hanım, ne oldu bizim çay kahveler abicim ya?
Sen hanımefendilerle nasıl konuşuyorsun lan armut?
Çaylar abicim ya.
Al sana bu çay, bu da kahve. Gömün lan gazetene.
Oo, bana da vur. Ah, tam aradığım erkek. Gelsene içeride çay demleyelim.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.